Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Burası otuz üç T B M M sıfır bir Present Present Amiral Paşa'mız Cihangir Kennedy ve Umut kardeşimiz, yeğenimiz bugün yine yanımıza gelerek bazı sorularım var dedi komutanımıza. Kendisini kırmamak üzere bu videoyu çekip siz sevgili dostlarla paylaşmak adına hepinize selamlar. Evet Umutcan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl gidiyor, ne yapıyorsun?
İyiyim işte, koronadan.
Ne? Anlamadım, bir şey söyledin.
Koronadan dövüşüyoruz işte abi.
Koronayla dövüşüyorsun.
Evet.
Herkes dövüşüyor Umutcan.
Herkes dövüşüyor, evet.
Evet Umutcan, komutanımızı görmeye geldin. Komutanım bu arada selamlar. Merhabalar komutanım.
otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş.
Nasılsın komutanım, iyisin?
İyiyim çok şükür.
Benim yanımda iyisin.
İyi, o konu başka Alaaddin.
O konu başka konu.
Alaaddin Sarı bir tane. O konu başka konu.
Teşekkür ediyorum.
Öteki konu başka konu. Öteki Türkiye.
Çok kibarsın.
Şimdi siz de kibarsınız. Tüm dünya kibarız. Amiraliz, paşayız. Çocukları çok seviyoruz. Hepimiz saygılı, onurlu, asil insanlarız. Burası Türkiye, Mersin. Ben Birleşmiş Milletler'in sahibiyim. Benden isteyin, tüm dünyaya hazine de zebil olduğu gibi plakalar da zebil. Ben de yüz otuz beş bin tane de otuz üç T M sıfır birin arkasından gelecek aynı ayarda plaka sıfır iki sıfır üç yüz otuz beş bin taneye arka arkaya hiç eksiltmeden, saydırmadan e, sayılmasını, sevilmesini sağlayabilecek bir kişiliğe, e, e, kariyere, aileye, e, devlet yetkililerine, ülke bazında uluslararası sahip. Şimdi buradan herkese, Sayın Biden beyefendiye, eski çalışanlarına, yeni çalışanlarına buradan başarılar, sevgiler, saygılarımızı göndeririz. Sayın A Y T yetkililerine, genelkurmaylıklara, cumhurbaşkanlıklara, başbakanlıklara, basın evlerine. Şimdi lafı uzatmadan kısaltarak konuşmak gerekiyorsa bu yirmi üçüncü hafta maçları, siz e, yirmi ikinci hafta maçlarını hafta içi dediniz, onu anladık. yirmi birinci haftayı anladık. yirminci haftayı anladık. Dışarı çıkma yasaklarını anladık. yirmi üçüncü hafta da oynansın. yirmi dördüncü hafta da oynansın, yirmi beşte. Tersane kaynağı e, Kaç derecede çalışır kimse kimse ilgilendirmez. Devlet yetkililerini President President'ı ilgilendirir. E, genel kurmaylıkları genel kurmayı ilgilendirir. Şimdi kimse kimsenin tersane kaynağına çalışır durumda ateş var iken, ucunda ateş var iken e, tersane kaynağına sen ne iş yapıyorsun arkadaş? Senin doğumun, doğumların, e, zıbın, çocuk zıbını, kefenlerin kaç derecede üretiliyor? Tekstilin doksan derecede mi, yüz derecede mi, Fahrenheit mi, santigrat mı, e, kilogramın kaça, kilon kaça diyemezsin. Ülke, devlet, millet e, bazında saklamak zorundadır, gizlemek zorundadır. E, gelen görür, gider, e, mukayyet olur duruma. O konu başka konu. Ama maçlarla endeks kurup hicrettir, e, I L I C, I T R, e, I T dediğimiz konu, denizaltılar e, tığ alıyor, tığ veriyor, ölülerini öldürmüş, yiyor falan filan, bunları biz kabul etmiyoruz. Maşallah yazıları nereden gelir? Sünnet çocukların maşallahına kadar varıncaya kadar e, fırınlar kaç derecede çalışıyor? Biz de Almanya'yı görmüştük, biz de İngiltere'yi. Bunu yapamazsın arkadaş. İki pasaportun da olsa, üç pasaportun da olsa yapamazsın.
Cihangir abi.
Orada ikametgahın da olsa yapamazsın. Genel kurmayı ilgilendiriyor oradaki konu. Tek başına olur, e, kurulla olur. O onları ilgilendirir. Sen vatandaşısın diye sen yaptırım bu devlete, o devlete, o ülkeye, millete yapamazsın. Sizin aklınızdan e, zorunuz yoksa, aklı selahatiniz yerinizdeyse tekrar gidin bir doktora gözükün. Ruh siniri. Siz kırkıncı hafta maçları, e, maşallah yazısı, imtihan sonuçları, yazımlar, kesimler, kağıt kesimleri, ülke bazında kimisi obje, kimisi küçük, kimisi büyük kağıt. Bu seni ilgilendirmez ki, hiçbir devlet milleti ilgilendirmez. Birleşmiş Milletleri ilgilendirir. Birleşmiş Milletler'in sahibini, genelkurmayını ya Birleşmiş Milletler'in genelkurmayı da benim. Ben size diyorum ki hazine açıldığında Ankara beni bulsun. Beni yetkililer bulsun. Siz makara kukara yapıyorsunuz Türkiye olarak. <coughs> Yetkililer acilen çözüme ulaşsın, ulaştırsın. Bize sonucu bildirsin.
Cihangir abi, bu maçlar ne olacak cumartesi Galatasaray ve Fenerbahçe maçları?
Maç demişken.
Ma maçlar üç bir olur, beş bir olur. Bu bizi pek ilgi alakadar etmiyor.
Kim kazanacak komutanım?
Kim kazanır?
Kazanması da bizi bir sonuca vardırtmıyor. Ee, ama ligdir işte. Geçen haftanın sonuçları nasıl ilgilendirmiyor kimseyi, bu haftaki de ilgilendirmiyor.
Yani Fenerbahçe alacak mı maçı komutanım? Öyle demek istiyorsun.
Ya Fenerbahçe kazanır. Biz Fenerbahçe'yiz. O konu başka.
Konya Gençler Birliği sıfır dediniz, sıfır çıktı. Burada bazı arkadaşlar bahis oynadılar. Ama çok kişi de bu tüyoyu kaçırdı.
Şimdi Cihangir abi biz bir lokanta
Biz hazineyi zebil ettik. Herkes hazineyi alıp e, yiyip içip gezmekte, alışverişte serbest. Çoluğa çocuğa da sahip çıktık dünyaca. Tüm dünya dünyaya sahip çıktı. Türkiye'ye de sahip çıktı. Aileleri de, kız ailelerine özellikle hamilelere, gazi işte nasıl diyor adlandırıyor, yaşı büyükler, küçükler, herkese sahip çıkıyor. Biz varız dünyaca. Özellikle Türkiye'nin üzerinde de etkimiz büyüktür. Bırakmayız. Çünkü yanlış yola gidebilir, gitmemesini engellemek zorundayız.
Cihangir abi bir mağazaya giriyoruz. Bir kere yüz liradan girmişiz, iki yüz liradan girmişiz. Eve alışveriş yaparken çok para tutuyor.
He.
Her şeye zam geliyor. Niye öyle? Çok her şeye zam gelmiş.
Ama şimdi Enerji Bakanlığı para sıfırda dedim ya, ölçüm hacılar hacılar sıfırda L C I T ölçüm alıyor.
Ekmek bir lira, bir iki yüz elli olmuş. Evet.
Şimdi bu bu sene o ölçüme denk geldi.
Evet.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Para e, hacmi e, ürünü ne kadar dengeliyor, kantarlıyor, kantara sokup çıkartabiliyorsa biz de onu halka yansıtmak zorundayız.
Bir pide alacağız, bir buçuk olmuş.
Ama ona göre de ithalat, ihracat ilden ile dönüyor.
Bir ekmek alıyoruz, bir buçuk olmuş.
Umutcan diyor ki komutanım her şey niye zamlandı diyor. Eskiden yüz lirayla alışveriş yapıyordum. Şimdi diyor
Ama o aldığın ekmekle sen uzun yola gittiğin zaman, ikinci ile gittiğin zaman yolun ortasında e, ilerlemeye, yolun ortasına vardığın zaman sen benzini, mazotu anlayabiliyorsun, kokusunu anlıyor.
iki yüz liradan giriyor. Benzin mazot da zamlı.
Ekmek ama ekmeğe denk geldi, beyaz peynire denk geldi, süte geldi, yumurtaya geldi.
Mazot. Mazota zam gelseydi
Ama e, doğduk doğalı dedeler, neneler dahil hepimiz anlayabiliyor.
anlıyoruz ama mazota zam gelsin.
Ama bu itikattır. Allah'la itikat bir yolculuk ediyoruz.
Evet, ekmeğe niye zam geliyor? Birisinin parası yok.
Ama yani,
Şu bir buçuk olmuş ekmek. Her şeye zam geliyor. Niye ya? Çok zam gelmiş.
ama ben karayolunu düşüremem ki ölçümünü, uzunluk, enlem, boylam, ölçüm, çizgi, şerit, şerit e, ben orada ekmeğin e, ambalajlısına da denk geliyor. Ambalajlısını ben sana altından üstünden geçiremem ki arabanın.
Ama her şey çok.
Üstünden şart koşamam yani. Karayoludur, on tane de çalışır araba, yüz tane de çalışır.
Artık eve bir şey alamıyoruz ki.
Ama alamıyorsun da ben de çizgi dökemiyorum. Çizgi dökemediğim takdirde e, gece nasıl şeridi görecek, yolu, yol alacak?
Göremeyiz ki.
E, göremez. Ankara'dan buraya gelip gidemez yetkililer.
Nasıl gidemez Ankara'ya kadar?
E, gelemez tabii, başkentlerde e, gelip gidemez illerine.
Sağ ol, çekim yapıyorum da. Şey, e, Fırat'a bir şey yap sana zahmet. Tamam. Kapıda var ya.
O yanlış bir iz düşüm.
Fırat Bey.
He.
Abicim niye ilgilenmiyorsun?
Dünya nasıl olur dünya? Dünya.
Bir ona bir... Abi.
Dünya, dünya.
He.
Dünya çok kötü.
Bak ben çekim yapıyorum. Lütfen biraz dikkatinizi dağıtmayın.
Dünya çok iyi. Atlas var bak, kırtasiyede satılıyor böyle top küre. Yerli yerinde, dünyada hiçbir sorun yok.
Ya var abi bu korona işte.
Ben abiciğim, ben şimdi sizin derslerinize de girebiliyor ol- olabilirim. Ben sizi adam gibi de yetiştiriyor olabilirim ömür boyu.
Şimdi evet
Ben niye yalan söyleyeyim?
ben ders ben derslerimden geri kalıyorum.
He. Ben, sen benim yalan söylediğimi söylemiyorsun ama ben de senin yalan söylediğini söylemiyorum.
Devlet diyor ki tamam devlet diyor ki tamam devlet diyor ki tablet vereceksin, vermiyor.
Nereye tablet vereceksin?
E-balık tabletler.
Tamam. Nereye vereceğim?
Vermiyor. E B A'ya gireceğim ders yapmak için.
E B A neresi?
Yani ders yapmak için.
He.
Hocadan görüntülü konuşmak için.
He.
Vermiyor.
Site yani E B A sitedir komutanım. O siteden öğrenciler e, eğitim alıyor, ders çalışıyor.
He.
Tablet. Sana alalım bir tane Umutcan. Tabletin mi yok?
Dört tane tablet kırmışım.
Tablet dediği
Niye kırdın ama?
Küçüktüm, aklım ermiyordu.
Ama alalım sana bir tablet. Tamam, bunu konu etme. Başka e, soracağın e, ne var komutanımıza?
Başka yok.
Fenerbahçe Galatasaray maçımız çekişmeli.
dört bir yener. Galatasaray dört bir.
Sen şimdi Galatasaraylısın, komutanım Fenerbahçeli. Nasıl olacak bu iş?
Evet. Bilmiyorum. dört bir yener belki.
Ölçüm nasıl alacağız?
Ölçümü bilmiyorum. Ölçümü nasıl alırız?
neyin ölçümü?
Galatasaray Fenerbahçe. Ölçümü.
Galatasaray, Fenerbahçe ölçümü diye bir şey olmaz da. Konu farklı konu. Şimdi benim annem babam da yaşıyor olsaydı aynı. Senin annen babansa onsa, benimkisi rahmetli olmuş olsa da değişmiyor konu. Maç maçtır. Yani bu haftanın maçları, e, bugün mesela burada kırmızı bir çanta asılı duvarda.
Evet. Kırmızı. Evet doğru.
Fermuarlı, siyah beyaz Beşiktaş.
Evet. Evet.
Yanında Nike var, Fenerbahçe var, Adidas.
Görüyorum. Maça var. Galatasaray var.
Maç sonucu bana bunları etkileyebiliyor mu?
Maç sonu.
Değiştirebiliyor mu rengini?
E, e, değiştiremiyor.
Değiştiremiyor işte, ben sana onu anlatıyorum. Ee, Türkiye'de onu anlatıyoruz. Tesbihleri de değiştiriyoruz. Sıfırdayız çünkü.
Sıfırdayız. Doğru söylüyorsun.
Sıfırda renk aynı renk.
Aynı renk.
Üretsen ne olur, üretme. Zaten biz maçlara çıkılsa çıkılmasa üretmek zorundasın. Ekmeğindir bu. Bu böyle yani. Bir bir daha iki.
Doğru.
Değişmez yani.
Umutcan, on bir yaşındaydın.
Evet, on bir yaşında.
Aslen nerelisin?
Urfa Siverek.
Urfa değil, Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Şanlıurfa Siverek. Niye e, Urfalılar Siverekliyim demiyor, Siverekler Urfalıyım demiyor?
Bilmiyorum ama.
Yani il olması gerekiyordu. Olmadı Siverek'in benim bildiğim. Ama il olacak herhalde. Oldu mu?
İyi olur. Oldu mu bilmiyorum yani.
Bak sen Sivereklisin bilmiyorsun. Derslerine çalıştığın kadar bazı bilgileri de çalışman gerekiyor. Çünkü yaşın gereği şu anda topluma faydalı bir insan olabilmen için derslerine iyi çalışman lazım.
Evet. Evet. Evet.
Büyüklerini iyi dinlemen lazım.
Saygı.
Küçüklerine saygılı, büyüklerine saygılı, sevgili olman lazım.
Evet abi. Evet.
Saygının, sevginin olduğu yerde başarı vardır. Değil mi komutanım?
Evet.
Vallahi kimse bize yaptırım öğretemez. Biz e, ülke, devlet, millet bazında derslere de giriyoruz. Biz ilkokulda yetiştiriyoruz. Biz ortaokul, lisede yetiştiriyoruz. Biz hepsinde yetiştirebiliyoruz. Üniversitede yetiştirebiliyoruz. Dekan da yetiştirebiliyoruz. Rektör de yetiştirebiliyoruz. Bunları yetiştirebilen şahsiyetler bizleriz. Ben kendisiyim. Bende yalan olmaz.
Evet.
Ama konu farklı konu.
Evet.
Ben gazeteci de yetiştiriyorum.
Evet.
Ben futbolcu da yetiştiriyorum. Ben sporcu da yetiştiriyorum.
Evet.
Yetiştiriyorum demiyorum.
Gel, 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 gel. Sen de bir kameraya el salla.
Yok yok yok.
Gel abim.
Ben şoför de yetiştiriyorum.
Yok yok ben.
Evet.
Gel abim, gel, gel.
Ama ben ben yalancı yetiştirmiyorum.
Umut'un babası. Umut'un babası komutanım bir saniye.
Anlıyorsun sen benim ne demek istediğimi.
Bir saniye komutanım müsaadenizle. Umut'un babası. Evet, e, Umut'la bir sohbet ediyorduk.
Evet.
Sen de üzerine geldin.
Ciddi bir şey değil.
İşi var da üzeri onun için çağırdım.
Evet, evet.
Adamlar yalana başvurmuş gidiyor.
Hadi başkent al gel oğlum. Hadi.
Evet.
Biz de kendilerinden
Umutcan,
Efendim abi.
gösteriyor. Konu bu kadar basit bir konu.
komutanımızı sabahtandır arıyordun.
Evet, arıyorum.
Buldun. Komutanımızın biraz önemli işleri vardı.
Evet.
Ee, başkanlığa kadar gitti geldi. Başkanlık derken de Mersin Fenerbahçeliler Derneği'ne komutanımızı bir şekilde ya başkan ya başkan yardımcısı yapmayı düşünüyoruz.
Tamam.
Ya ben Galatasaraylıyım ama bütün takımları severim. Beşiktaş'ta severim. Trabzon'da severim.
Ben zaten her maçı tutarım.
Güzel oynayan kazansın.
Evet.
Evet Umutcan, bugün videomuza dahil oldun. Şöyle bir sevenlerimize bir el salla.
Sevenlerime el sallıyorum.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Saygılarımızı veriyoruz.
Daha zaman çok. Elbette bir gün karşılaşırız adam gibi. Adam gibi oturulur, konuşulur. Her devlete, millete de geleceğim. Derslere de ben gireceğim.
Kimseye öğretmek zorunda değilim nasıl olacağını. Türkçe'de devam ederim, İngilizce'de, Almanca'da nereden nereye gireceğimize biz karar veririz. Kurul olarak, askeri kurul olarak, ateşe olarak her tür kariyere de sahibim. Layığım, layığındayım, layığım. Ben kimseyi de bırakmam.
Evet.
Öyle kolay kolay benim avucumun içinden kuş olsa uçamaz. Ben avucumun içinden kuş koymadım ki uçsun.
Evet.
Siz onları cezaevindekilere sonra tespih tanesi boncuktur, volta atarken falan onu da beceremiyorlarsa kendileri bilir.
Evet.
Evet, kanalımıza abone olmayı,
Neden bahsettiğimi, bahsettiklerini iyi biliyor onlar.
kanalımıza abone olunmasını istiyoruz.
Fazla yalpa yaptılar.
Komutanım, kanalımızın abone sayısı ilerlemiyor. Kanalımıza abone olunsun. Değil mi komutan?
Tabii kanalımıza abone olun. E, like mıdır diyorlar. Like e, at, atmanız atmanız gerekiyor, atın.
Like atın. Dis, dislike atmayın lütfen.
Üye olmanız gerekiyor, üye olun.
Dislike atmayın.
Çoluğu çocuğu sevin.
Güzel yorumlar bekliyoruz.
Hazine zebil. Her zaman bana yolunuz düşer. Katrillerce kez hazine her gün alsanız bile bir kez daha uğrayayım Cihangir'in yanına dersiniz. President president'tir. Kimseyi kırmaz, kimseyi üzmez, kimseyi yormaz. Bana atılan e, iftiralara, yaşı büyüğe küçüğe atılan iftiralara, çirkin iftiralara terör oyunudur. İnanmayın, kanmayın. E, gerisini bizlere bırakın lütfen. Biz e, gerekeni yaparız zaten, biliriz. Biz bunun işin eğitimini görmüş insanlarız. Sertifika açık burada.
Tamam.
Belgeliyiz yani. Adam gibi belgeliyiz, diplomalıyız.
Bundan sonra getirelim.
Diplomasi trafiğimiz var mevcut. Kimseye inanmayın lütfen. Buradan saygılarımızı gönderiyoruz.
Saygı.
Teşekkür ediyoruz.
Tüm Türkiye'ye, dünyaya.
Herkese selamlar, saygılar.
Cihangir Göktaş, otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş.